Aa bir dakika, bir dakika, bir dakika lan ya. Kürekle saldırı. Bunu ben uzun... Bunun videosunu yapacaktım ben ama hiç denk yapmadım, unuttum. Teslim olma yok. Abi çok sekme açıyorsunuz. Ne demek istiyorsunuz? Sekme açmak ne demek? Çok sekme açıyorsun. Ne demek o? Anlamadım yani. Pencere. Ha. Şundan bahsediyor. Şu değil mi? Yukarı ha, kapatabiliriz abi. Sen neyse abi, neyse. Emriniz başımızın üstüne komutanlarım. Siz isteyin yeter. Al kapattık. Aha. Adam. Ne oluyor lan? Batuhan. Aha. Kaçtı. Dark the Sheen bize abone oldu. Teşekkürler. Kaçtı kaçtı. Kürekle vurdu kaçtı adam. Bir de yerde yani imha etmeye, yani infaz etmeye çalışıyor polisi direkt.
Abi kapıyı kapat, içeri gir. İçeri gir.
Vay be. Şov ana haber. Bir dakika bakayım başka ne göndermiş yok sonra izleriz. 18 artı abi, ben onlara bakmayayım ya. Bakmamaya çalışayım. İki bekçi 20 kişili silahlı grupla çatışıyor. Ülke Texas'a döndü. Bunu izlemedik mi biz abi? Dark bize abone ol, teşekkürler. Biz bunu izlemedik mi? Arkadaşlar. Şunu. Bakayım o muydu acaba? 34 saniyelik video.
O bekçiler var ya, helal olsun o bekçiler abicim. O çetelere var ya, aynen bu o video. Helal olsun. Çeteler sandı ki adamlar bekçi, biz gidebilir, yapabiliriz falan. Bekçiler hemen ayar verdi onlara. Mükemmel. Şahane. Bursa'da 30 dakikada 3 kişi bıçaklandı. Buna bakalım. Abi biz bunu izlemişiz. Hatırlamıyorum ama bakayım.
Nefes almaya çalış.
Yok.
Heyecan yapma Abdullah abi.
Abi ben bunu hatırlamıyorum. Allah Allah.
Abdullah uyuma. Abdullah. Abdullah. Abdullah uyuma Abdullah.
Geldi abi, ambulans geldi.
Uyuma geldi geldi geldi.
Geldi Apo, Apo geldi bak, Apo geldi.
Cevap ver bana. Abdullah tamam uyuma Abdullah. Geldiler hadi kalkıyoruz.
Hanımefendi çabuk olun lütfen.
Kalkıyoruz Abdullah.
Tamam baba. Bak geldiler, geldiler. Evet. Apo. Oğlum kork. Şurada tam yerinde. Evet. Bıçak evet.
Hadi. Hadi canım.
Yavuz.
Az onu az.
Apo geldik bak gidiyoruz oğlum.
Hadi alıyoruz seni.
Hadi. Telefon. Hadi. Ya söyleriz abi. Ya sıkıntı yok, paşa sıkıntı yok.
Bekle bekle bir dakika bekle. 1, 2, 3. Hangi hastane?
Oğlum tamam.
Vereyim sana.
Arkadaşlarından biri güvenliklerden biri. Abi ver bana. Telefonu ver bana.
Yok veremez.
Zanlı bu mu?
Abi adamı elinden aldım bıçak. Bayram abi. Allah Allah. İdris Turan. Tamam İdris. Var mı bizden bir isteğin? Yok. Tamam. Resmi.
Burası şuna kelepçeyi.
Avukat gelsin.
Ulan adamı bıçaklıyorsun bir de bıçaklamıyorsun.
Avukat gelsin avukat. Ben cezamı çekeceğim şimdi. Sen rahat ol.
Neden bıçaklıyorsun?
Sana ne? Bana vurdu biliyor musun?
Sana vurmadı. Etmedi öyle bir şey.
Namusuma küfür etti.
Kelepçeleyin bunu.
Namusuma küfür etti. Namusuma.
Lan ibne gibi travesti gibi kollarını
Ben kullanmıyorum abi madde. İdris Duran. Onu alabilir miyim abi? İdris Duran.
Duran.
Evet.
Taksideki şahıs da bu ilerideki sen mi bıçakladın?
Hayır. Taksideki zaten bıçaklamayacağım. Aslan yemin ediyorum.
Abi.
Ben bıçaklamadım.
Abi. Şüpheliyi trafikçi arkadaşları almış. Şu an polis merkezi otosunda.
Yalan söylüyor. Niye bıçaklıyorsun?
Kim?
Abi ben madde kullanmıyorum. Madde beni kullanıyor. <laughs> 06 Berk bize abone ol, teşekkürler.
Yalan söylüyorsun sen.
İdris Duran.
Asansörlere tekme atıyormuşsun.
Abi üçünü değil, bu ikisini.
O asansörlere, metronun.
Tamam ifade verelim.
Güvenlikçiyi bıçaklamış, bir de sonra oradan taksiye biniyor,
Güvenlik seni uyarmış. Bıçaklamışsın.
Hepsini ben bıçakladım.
taksideki müşteriyi.
Neden bıçakladın?
Sana ne?
Kafa gidik bununla.
Ben
Abi madde etkisinde.
Madde alkol.
Nasıl abi?
Yellow bize abone ol, teşekkürler.
He abi burada doğrudur.
Bıçakladı aga. Bir hafta eve gitmedi.
Tamam. Tamam abi.